Nasıl Yapılır Hızlı Dersler kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Pratico çok amaçlı dolabın kurulumunu yapacağız. Ürün iki paket halinde geliyor. Birinci paketten sepetler ve diğer montaj aparatları çıkıyor. Sepetler iç içe geçmiş ve sıkışmış halde olduğundan çıkartırken kırmamak için dikkatli olmalısınız. Plastik sepetlerin çok dayanıklı göründüğünü söyleyemeyeceğim. Dolabın ayakları ve rayları da plastik. İçerisinden kurulum kılavuzu çıkıyor. İkinci kutudan suntalamlar ve iki parça halinde kontrplak çıkıyor. Kurulum kılavuzuna uygun şekilde rayları yerleştiriyorum. Suntalamın üzerinde rayların monte edileceği delikler hazır. Her bir rayı iki vida ile monte edeceğiz. Matkap ya da şarjlı tornavida işinizi kolaylaştıracaktır. Vida deliklerini kılavuz alarak montajı rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Beyaz şeritler ön tarafa gelecek şekilde dolabın üst tarafında monte ediyoruz. Vida deliklerini yanında gönderilen beyaz bant ile kapatıyoruz. Alt kısmının montajını da beyaz şerit ön tarafa gelecek şekilde ayarlamalısınız.
Kontur plakları beyaz kısmı içe gelecek şekilde ayarlıyorsunuz. Dengeli bir şekilde küçük çivilerle kontur plağı çakıyoruz. İkinci kontur plağı da aynı hizaya getirdikten sonra monte ediyoruz. Kontur plakların arasında boşluk kalmayacak şekilde ayarlamaya dikkat ediyoruz. Ayakları üçgen tarafları içe bakacak şekilde ayarlıyoruz. Alt kısmın vidalarına denk gelmeyecek şekilde birer tane vidalıyoruz. Dengeli bir şekilde diğer vidaları da takıyoruz. Her ayakta toplam 3 vida olacak. Vidaları ayakları kırmayacak şekilde sıkıyoruz. Çekmeceleri raylara takıp kurulumu tamamlıyoruz. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim.